Gel kardeş, gerçekleri söyle. Bu yol yürünemez böyle. Bin yıl kardeş olan Türkiye'nin halkını bölemezsin karanlık hayallerinle. Ağarmış saç, çatılmış kaş, koşma boşa kinle kardeş. Parçalı yol, Siyonistin yolu, bir dur beni dinle kardeş. Ecnebiden yoldaş olmaz, yol karanlık akıl almaz. Bencil bencil yürüyenin sonlarında yarın olmaz. Boş hayaldir güneş ülke, sonu geldi varmaz ilke. Büyük nesil Türk milleti, bölünemez bu güçlü ülke. Çok etkinlik, çok zenginlik, okyanuslar kadar enginlik. Emelimiz milli birlik ve kardeşlik, kalkınmamıza engel iç gerginlik. Farklı köken bir tek kimlik, vatandaşlığın dili böyle. Kardeşliğin, kadim kültürün yolu böyle.